Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu lezî rafa'as semâvâti bi gayri amedin teravneha. Thumma istevâ alel arş ve sahharaş şemse vel kamar. Kullu yecri li ecelin musamma yudabbirul emr yufassilul ayat leallekum bi liqai rabbikum tuqinun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala kevni ayetler dediğimiz ayetlerle bizlere hitap ediyor. Zaten suremizin adı Ra'd suresi, yani gök gürültüsü suresi. Ve Rabbimiz bu surede Ra'd'ın yani gök gürültüsünün yusebbihur ra'du bihamdi diyerek gök gürültüsünün Allah'ı tesbih ettiğini, Allah'a hamd ettiğini bize haber veriyor. Gök gürültüsü neyin habercisidir aziz müminler? Yağmurun habercisi. Yağmur gökten yağar ve rahmettir. Yeryüzünü canlandırır, diriltir, ölü toprağı diriltir. İşte Kur'an da rahmettir. Gökyüzünden bize gönderilen ölü ruhları, ölü insanları diriltmek için gönderilen bir rahmettir. Allahu Teala bu rahmetin biz tarafından kabul edilmesini istiyor. Hani bir şişe düşünün, ağzı kapalı, <clears throat> koyduk yağmurun altına. Bir damla yağmur girer mi içine? Girmez değil mi? Niye? Ağzını kapatmış çünkü. İşte Allahu Teala bizim açmamızı istiyor. Kalplerimizi, akıllarımızı, ruhlarımızı bu gelen rahmete, bu Kur'an'a açmamızı istiyor. Ve bugün okuduğumuz ayette de Allahu Teala bize iki önemli şeyden bahsediyor. Birincisi, Allahu lezî rafa'as semâvâti bi gayri amedin teravnehâ. Görmüyor musunuz diyor. Semayı, gökyüzünü Allahu Teala direksiz tutuyor. Ya da bazı müfessirlerimiz direk var da siz görmüyorsunuz diyerek bu ayete böyle bir mana da vermişler. Ama o zorlamaya gerek yok. Allahu Teala gökyüzünü, hani bizi 7 kat sarıp sarmalayan gökyüzünü direksiz Rabbimiz tutuyor. Şimdi dünyada oksijen var, uzayda yok. Dünyadaki oksijen uzaya kaçıp gitmiyor. Sonra dünyada yağmurlar var, bulutla uçuyor, yukarı yükseliyor ama uzaya çekip gitmiyor. Artı uzaydaki o gök taşları dediğimiz koca koca taşlar dünyanın çekimine kapıldıklarında ne yapıyorlar? Kurşun gibi dünyaya yönelip geliyorlar ama bize sadece yanmış tozları isabet ediyormuş. O katmanlardan geçerken yanıyor ve o taş özelliğini kaybediyormuş. Yine aziz müminler, bizim canlılar olarak hem bitkilerin hem biz insanların güneşe ihtiyacımız var.
Kapalı bir devre olsaydı, etrafımız görünmeyen bizim çatılarımız gibi kapalı olsaydı biz güneşi göremezdik, istifade edemezdik. Artı güneşten gelen radyasyonları bizi çepeçevre kuşatan o gaz tabakalarını yapıyormuş? Radyasyonu yansıtıp bizi zarar vermesin, bize zarar vermesin diye bizi koruyormuş. İşte Rabbimiz diyor ki ya bazı şeyleri görmeyebilirsiniz ama diyor hangi ülkede, hangi coğrafyada yaşarsanız yaşayın gökyüzünü görürsünüz. İşte diyor Allah'ın size bir imzası. Gökyüzüne atılmış bir imza. Direksiz dikilmiş bir çatı diyor. Hem sizi dış etkenlerden koruyor hem de sizin içinizde yağmurun, oksijenin uçup gitmesine mani oluyor. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Sonra da diyor arşa istiva etti. İşte zahiriler dediğimiz insanların da ayağını kaydıran yerlerden birisi burasıdır aziz müminler. Zahiriler ne yapıyorlar? Kur'an'da ne görürlerse öylece anlam veriyorlar. Yani bu ayete diyorlar ki Allah arşa oturdu, makamına oturdu diyorlar. Haşa. Hem de böyle bir de onların hocaları öğrencilere anlatırken diyormuş ki benim şu anda oturduğum gibi oturdu. İşte aziz müminler, bu rahmet ama yağmur da bazen ne olur? Afet olur mu? Olur. Bu Kur'an bazılarının imanını artırırken bazılarının da küfrünü artırıyor. Allah hiçbir şeye benzemez dediğimizde o zaman nasıl oturan bir varlığa benzetebiliriz ki? O zaman bize benzemiş olur. Dolayısıyla Allah'ın eli var diye, Allah'ın eli onların elleri üzerindedir diye Allahü Teala haber verdiğinde onun eli de bizim elimiz gibi diyorlarmış. Allah muhafaza eylesin. Kur'an'dan ayağı kayan insanlar var mı? Çok aziz müminler, Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Ve sakhkhara şemse vel kamar. Şimdi ne yaptı Allahü Teala? Güneş ve ay. Şimdi gökyüzüne baktırdı ya bizi. Oradan gökyüzüne baktığımız zaman neyi görürüz biz? Gündüzse güneşi, gece ise ayı görürüz. İşte diyor ki güneşi ve ayı da musahhar kıldı. Emrine amade kıldı. Sizin emrinize amade kıldı. Her ikisi de doğru. Allahu Teala'nın emrine amadedir ikisi de. Sonra ikisi de insanlığın hizmetindedir. Güneş ve ay. Ki aziz müminler, güneşin de ayın da dünya için olmazsa olmaz görevleri vardır.
Her ikisi de bizim için zorunludur. Rabbimiz yaratmış, mesafelerini ayarlamış, döngülerini ayarlamış. Ondan sonra da hadi kullarım görün imzalarımı da bulun beni diyerek bizlere de akıl vermiş aziz müminler. Küllü yecri li ecelin müsemma. İşte dikkat çekici bir durum burada, konu burada. Allahu Teala buyuruyor ki güneşin de ayın da bir eceli var. Burada küllün diyerek Allahu Teala sadece o ikisini değil de her şeyin diyor. Her şeyin bir eceli var. Demek ki hiçbir şey sonsuz değil. Allahu Teala kıyamet koptuktan sonra bütün canlılar öldükten sonra limenil mülkül yevm diyerek kainata seslenecekmiş. Hiçbir canlı yok. Ezrail Aleyhisselam da vefat etmiş. Bir tane canlı yok. Şey yok yani. Lillahil vahidil kahhar. Kendi cevaben böyle buyuracakmış. Her şey benim Allah'ım. İşte Allahu Teala ne varsa her bir şeyin ecelinin olduğunu haber veriyor. Hani bardak kırıldı. Kızdık biz çocuğa, niye düşürdün kırdın? Demek ki eceli gelmiş. İşte bir şeyler oldu. Güneşin de diyor bir eceli var. O da sonsuz değil. Ayın da bir eceli var. Dünyanın da bir eceli var. Onlar da sonsuz değil diyor. Peki bunun bize faydası ne? Ey insanoğlu, sen de biliyorsun ecelinin olduğunu. Ama zannetme ki amaçsız değilsin. Başıboş değilsin. Sadece dünya hayatını yaşamak için gönderilmiş değilsin. Biz insanlık olarak hepimiz biliyoruz ecelin olduğunu. Öleceğimizi biliyoruz ama ondan sonraki hayata inanmıyoruz aziz müminler. İnansak inanın hazırlık yaparız. İnansak hazırlık yaparız. İşte Allahu Teala ecel konusunu söyledikten sonra bakın ayetin sonunda zaten iş öbür tarafa götürecek. Ey kullarım diyor, ben size süs olsun diye vermedim aklınızı. Ecelden sonraki adım için hazırlık yapın. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam akıllı kimse kimdir diye soruyor. Allah ve Resulü daha iyi bilir diyor ashab-ı kiram. Efendimiz sorusuna cevaben buyuruyor ki ahirete hazırlık yapandır. Bugün bakın bizde ne kadar alt üst olmuş değil mi manalar? Bizde akıllı insanlar kimlerdir? Zenginler, işini bilenler. Alt dakika ver külahı iyi bilenler, kandırmasını bilenler. Bakın biz ne kadar kopmuşuz İslami terimlerden. Akıllı dediğimizde dinle, diyanetle ilişkisi olmayan, Allah'la kitapla bağı kopmuş, dünya hırsıyla yanıp tutuşan insanları akıllı zannediyoruz.
İşte namaz kılanlara bizlere de nasıl bakıyorlar? Gerici, yobaz, bir şeyden anlamayan, karnını kaşıyan, kafası basmayan. Bakın aziz müminler, İslam'dan uzaklaştıkça da ne oluyor? Bakın algılar alt üst oluyor. Zaten kıyamet alametleriymiş algıların ters düz olması. İyilerin kötü, kötülerin iyi zannedilmesi. Doğrunun yerilip yalancının methedilmesi. Evladın atanın önüne geçmesi. Kıyamet alametleriymiş. Hani hadis-i şerifte buyuruyor ya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Analar diyor efendilerini doğuracak. Yani çocuk annesine efendilik yapacak. Emredecek, hükmedecek. Affedersiniz ama sürüm sürüm süründürecek anneyi babayı. Öyle değil miyiz? Öyleyiz değil mi? Çocuklarımızın elinde affedersiniz ama paçavra gibiyiz. Bırakın çocukları, torunlar bile aynısını yapıyor bize. Oysa ki ana baba evladın cennet kapısıdır. Bir dedikleri iki edilmemeli ama çocuklar artık bu noktaya geldi. Hani hocanın birisi köyden birisi bir traktör satın almış getirmiş. Köylü daha hiç görmemiş traktörü de. Hoca görünce traktörü ağlamış. Hocam ne oldu demişler. Kıyamet alametini gördüm demiş. Ne alaka hocam demişler. Ön tekerler küçük, arka tekerler büyük demiş. Küçük önden gidiyor. Yani artık küçükler yani evlatlar önden gidiyor. Biz onların sözüne bakıyoruz. Biz onların arkasından gidiyoruz. Onlar ne derse yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. İşte Allahü Teala ecel diyor. Ey insanoğlu, ecel hepinizin bildiği bir şey. Ama diyor ondan sonrasını bilenler akıllılardır. Ondan sonrası için hazırlık yapan akıllılarınızdır. Bir önceki surede Yusuf suresinde Allahü Teala akla, bilme, ilme, gerçek bilgiye çokça işaret etmiştir. Ve devam ediyor. Yudebbirul emra. Bütün emir kimin elindedir aziz müminler? Allah'ın elindedir. Her ne kadar biz hani Allah'ı siyasete, Allah'ı ticarete, Allah'ı ekonomiye, Allah'ı iktisada karıştırmasak da Allahu Teala diyor ki sizin haddinize mi kullarım? Yani siz mi bana haddinizi bildireceksiniz? Hani evlatlarınız sizi adam yerine koymuyor, siz de aynı şeyi haşa bana mı yapmaya kalkıyorsunuz diyor. Ya Rabbi sen karışma düğüne derneğe. Ya Rabbi sen karışma ekonomiye, anlamazsın. Ya Rabbi siyaset senin haşa boyun aşar, o bizim işimiz gibi diyor. Cümleler kurmayın. Onlar diyor size büyük gelen cümlelerdir. Yüdebbirul emr, bütün emir diyor, bütün iş benim elimdedir.
Zaten aziz müminler, ilahi iradeyle bizim cüz'i irademiz çakıştığında biz mağlup oluruz, ilahi irade devam eder. Yani biz bir şeyler yapmak istiyoruz değil mi? Ene urid, ente turid, Allahu yef'alu ma yurid diye bir söz var Arapçada. Ben bir şey isterim yapmayı, sen de bir şey istersin yapmayı ama diyor Allah istediğini yapar. Sen ben yapamayız. Biz yarın bir program yaptık, yarın şunu yapacağız dedik. Planımız öyle. Ama eğer Allah'ın bizim için yaptığı plana uygunsa bizim planımız yapabiliriz. Yok. Allahü Teala bizim için başka bir plan yapmışsa bizim plan boşa gider. Bizim planımız çöp olur. Ne kadar istesek de, ne kadar çalışsak da, ne kadar uğraşsak da, tüm imkanları hazırlasak da eğer Allah'ın istediğiyle bizim istediğimiz çakışıyor ise bizim istediğimiz boşa gider, çöp olur. İşte diyor ki Rabbimiz, yudebbirul emr. Bütün işlerin ucu Allah'ın elindedir. Çekip çeviren O'dur. Müşriklerin hatası neydi aziz müminler? Müşrikler Allah'a inanırlar ama Allah'ın uzakta olduğunu zannederler. Karışmadığını zannederler. Kendilerinin bir şeyler yaptığını zannederler. Bugünkü dünyadaki, dünyayı çekip çeviren hani o aileler diyoruz ya, Siyonist, Yahudi aileler, zengin aileler. Onlar ne yapıyorlar? Planlar kuruyorlar. Şöyle olacak, böyle olacak diye. Öyle oldurmaya çalışıyorlar ama Allahu Teala ne yapıyor? Planlarını bozuyor. Ne zaman? Rabbimizin planıyla çakıştığı zaman. Allah'ın bir planı var. Hani ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin ayetini hepimiz biliyoruz ya. Herkes bir plan kuruyor. Ama diyor ki Allah'ın da bir planı var. Allah uzak değil. Allah dünyaya müdahil. Allah bize şah damarımızdan daha yakın. Allah bizimle beraber. Uzakta bir Allah değil. Ashab-ı kiram bağıra bağıra dua ediyormuş da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ikaz etmiş onları, düzeltmiş. Ne yapıyorsunuz demiş. Siz uzakta bir Allah'a mı seslendiğinizi sanıyorsunuz? Yani Allah uzakta duyurmaya mı çalışıyorsunuz? Allah size sizden daha yakın. Aziz müminler, bunları bilmek ayrıdır, hissetmek ayrıdır. Hepimiz eceli biliyoruz. Ama ölebileceğimizi hissedebiliyor muyuz? Bugün ölebilirim diye hiç bu hisle yaşayabiliyor muyuz? Ölsem ne olur şimdi diyebiliyor muyuz? Zaten bunları hissedebilsek günah işleyemeyiz aziz mümin. O ölümün soğukluğu bizi üşütür. Ölümü diyor çokça anın ki hırstan, dünyaya bağlanıp kalmaktan diyor kurtulasınız. 20 kere diyor düşünün günde sizin cennete gireceğinize ben garanti vereyim diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Yufassilul ayat, ayetlerini tafsilatlı bir şekilde anlatıyor. Şimdi ayet dediğimiz neydi? Hem kitabındaki ayetler hem de kevni ayetler dediğimiz güneş, ay, sema, yeryüzü, gökyüzü, nebatat dediğimiz tüm etrafımızda var olan canlı cansız her şey Allah'ın ayetleridir. Hatta biz bile Allah'ın ayetiyiz. Çamurun konuşması Allah'ın ayetidir. Çamurun görmesi, çamurun duyması, çamurun koklaması, bunlar ayettir aziz müminler. Biz çamurduk. Çamurdan yaratıldık. Düşünün, çamur kalkmış yürüyor. Çamur konuşuyor. Çamur düşünüyor. Çamur görüyor aziz müminler. Bu ayet olmayacak da ne olacak? Doktorlar da tutup ateist oluyorlar. Zerre kadar aklı olsa olamaz aziz müminler. Zerre kadar aklı olsa bir insan ateist olamaz. Açıklama yapamıyorlar. O akıllı olduğunu zanneden doktorun önüne koysa hadi şu A vitaminini B vitaminini ayır desen ayıramaz. Ama mide nereden biliyor A vitaminini, B vitaminini, C'yi, D'yi? Bildiği gibi bir de ihtiyacı olan yere gönderiyor. Hangi azamız hangi vitamine ihtiyacı varsa ayrıştırıyor ve gönderiyor. Sonra Rabbimiz ikinci dikkat çeken konu لَعَلَّكُمْ بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ تُوقِنُونَ. Bakın ecel dedi ya, şimdi ecelden sonraki adıma getiriyor bizi. بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ. Rabbinizle mülaki olacağınıza, buluşacağınıza derinden inanasınız diye böyle yapıyor. Kesinlikle inanasınız diye. Aziz müminler, gerçekten namaz kılmayanlar, oruç tutmayanlar, zekatlarını vermeyenler, ahirete hazırlık yapmayanlar, ahirete inanmayan insanlardır. Pratikteki anlamı budur bunun. İnansa yapar zaten. İnansa yapar hazırlığını. İnanmadığı için yapmıyor. İnandım demesi de kendini kandırmasıdır. Başka hiçbir şey ifade etmez. Geçen de aynı örneği verdim. İnsanlar çalışmadan kazanacaklarına inansalar çalışırlar mı? Çalışmaz değil mi? Biraz sonra trafik kilitlenecek. Bu insanlar her gün bu cefayı çekiyorlar. İnsanı hasta eder o trafik. Hem sabah hem akşam katlanıyorlar. Niye? Paranın uğruna. Niye? Olmazsa olmuyor çünkü hayat. Peki ibadetler olmadan ahiret olur mu? Olmaz. Biliyor muyuz? Biliyoruz ama inanmıyoruz. Bilmek inanmak demek değildir. İnsanlar biliyorlar ama inanmıyorlar.
Rabbimizin Müslüman olduk desinler, daha mümin olamadılar diyerek itiraz ettiği قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Bakın Allah-u Teala o günkü müminler, yani bizim nazarımızda gelip teslim olanlar, onlara diyor ki de ki onlara daha onlar mümin olmadı, inanmıyorlar diyor. Teslim olduk desinler. İnansa insan ne yapar aziz müminler? Gereğini yapar. Rabbim bizleri kesinlikle muqinun olanlardan, yakinen inananlardan eylesin. Rabbim bize ahirete hazırlığımızı tam eylesin. Bizi ahirette mahcup edecek günahlardan uzak durabilmeyi bize de, evlatlarımıza da, müminlere de nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.